Kadim bir ailenin dışlanmış çocuğu. Doğduğu ve büyüdüğü ortama kendine ait hissedemeyen, doldurulmaya çalıştığı kalıba sığamayan, ona çizilen sınırların dışında yaşamaya çalışan bir adam düşünün. Ailesinin yöntemlerini onaylamayan, sorgulayan ve böyle yaşamak istemediğine karar veren bir karakter. Ailesinin diğer üyelerinin aksine Slytherin değil, Gryffindor binasına seçilen, karanlık eğilimleri reddeden biri o. Hatta öyle ki ailesi onu soy ağacından dahi çıkarmış, kendi aralarında yeri olmadığını düşünmüş. Tüm bunlara rağmen kendine yeni bir aile, ait olduğu bir ev bulabilmiş sonunda. Peki neden bu kadar seviyoruz kendisini? Asıl sorulması gereken soru, kimdir bu Sirius Black? Adını Sirius takım yıldızından alan bu karakter, güçlü bir safkan büyücü ailesinde gelmiş dünyaya. Bu evrende safkanlık pek önemli. Özellikle Slytherin binasının pek çok ferdi böyle düşünüyor. Hatta Lord Voldemort bu şekilde topluyor müritlerini. Ama bütün bunlara rağmen safkan doğmanın bir ayrıcalık olmadığını düşünüyor Sirius. Buradan bile anlıyoruz kendisinin kalıpların ne kadar dışında bir adam olduğunu. Gryffindor binasına seçildiğinde pek çok yakın arkadaş ediniyor kendine. Remus Lupin, James Potter ve tabii ki Peter Pettigrew. İnsan ailesini seçemez. Doğduğu yeri kendi belirleyemez fakat nasıl yaşayacağına kendi karar verir. Kendi hayatını kendisi şekillendirir. Sirius da aynen böyle yapıyor. 16 yaşında evden ayrılarak yakın arkadaşı James Potter'la yaşamaya başlıyor. Okul hayatları boyunca çok güzel bir arkadaşlık yaşasalar da karanlık günler geliyor işin sonunda. Lord Voldemort, Lily ve James Potter'ın yeni doğan oğlu Harry'i öldürmek üzere yola çıktığında arkadaşı Peter Pettigrew onlara ihanet ediyor. Lily ve James'in konumunu Voldemort'a bildiriyor ve 12 Muggle'ı öldürüyor. Üstüne de suçu Sirius Black'e yıkıyor. İşte bu noktada bizler kendisiyle bağ kurmaya başlıyoruz. İftiraya uğrayan, işlemediği bir suçtan dolayı 12 yılını Azkaban hapishanesinde mahkum olarak geçiren biri o. En yakın arkadaşlarının ölümünden sorumlu olmakla suçlanıyor. Üstüne üstlük gerçek suçlunun dışarıda ve özgür olduğunu bilmek onu her geçen gün daha da kahrediyor. Belki pişmanlık, belki çaresizlik hissediyor. Vaftiz oğlu olan Harry'i koruyamayacak kadar aciz konumda olmasının yanı sıra Harry onu ailesinin ölümünden sorumlu olan bir katil olarak tanıyor. Azkaban tutsağının başında kendini bir büyücü katili olarak tanıyoruz. Bu noktada evren için ilginç bir konsept. Büyücülüğün bu evrende çeşitli meslek gruplarını karşıladığını görmüştük. Bunun yanında yasaklı ve tehlikeli büyüler olduğundan da haberdardık. Ve elbette büyüleri kötüye kullanan insanlar olduğunu da biliyorduk. Fakat Sirius Black gibi tanıtılanı olmamıştı. Hikaye boyunca Sirius bir tehdit unsuru olarak sunuldu bizlere. Korku filmlerinin meşhur seri katilleri gibiydi. Üstüne üstlük büyü kullanarak işlemişti bu cinayetleri. Harry gibi henüz yolculuğunun başında olan bir karakter için bu noktada çok büyük bir meydan okumaydı bu. Fakat işler beklenildiği gibi gitmedi. Sirius'u tanıdıkça anladık onun nasıl biri olduğunu. Tüm hayatını bir iftira yüzünden mahkum olarak yaşayan, asla olmak istemediği adama dönüşmeye zorlanan fakat yine de bunu reddeden bir adam o. Yaşadığı her şeye rağmen yine de içinde kötülük tohumları barındırmayan, Azkaban'dan kaçtığında bile ona ihanet eden Peter Pettigrew'u bulmaya, vaftiz oğlu Harry'i korumaya çalışıyor. Bize soracak olursanız bu uğraşı masumiyetini kanıtlama çabasından öteye gidiyor. Arkadaşları Lily ve James'i koruyamadığını düşünüyor.
Ve bundan dolayı pişmanlık duyuyor Sirius. Azkaban hapishanesinde dehşet saçan ruh emici tehdidinden masumiyeti sayesinde kurtuluyor. Çünkü özünde kötülük tohumları barındırmıyor. Temiz kalbini koruyabiliyor ve iyi niyetinden taviz vermiyor. Geri döndüğünde ömrünün geri kalanını da Voldemort'un dönüşüne karşı örgütlenmeye destek olmaya harcıyor. Onuruyla yaşayan ve onuruyla ölen bir karakter olarak akıllara kazınıyor Sirius Black. Şüphesiz Harry Potter serisinin en sevilen karakterlerinden biridir kendisi. İşte bu saydığımız sebeplerden ötürü kendisi her zaman ilgi çekici, sevilen bir karakter olarak kazınıyor akıllara. Bize kötü bir karakter olarak anlatılan yolculuğunu fedakar bir kahraman olarak tamamlıyor. Her zaman ne yapacağını, ne söyleyeceğini merak ediyoruz bu sayede. Başına bir şey gelmemesini umuyoruz çünkü Harry'nin sahip olabileceği tek aile o. Bunun yanında kendisi de dışlandığı için ailesinin yerini vaftiz oğlu Harry ile dolduruyor. İkisi de kısa bir süre içinde olsa sahip olamadıkları ailelerini buluyorlar birbirlerinin yanında. Yine de Harry Potter serisi ne yazık ki kahramanların uzun bir yaşam sürmesine müsaade etmiyor. Kendisi kitapların favorilerinden olduğu gibi filmlerde de Gary Oldman'ın mükemmel performansı sayesinde daha da akılda kalıcı bir karakter haline geliyor. Bugün bile dönüp baktığımızda seriye damga vurmuş ikonik bir karakter haline gelmeyi başarıyor Sirius Black. Eğer videomuz hoşunuza gittiyse videoyu beğenebilir, Kimdir serisinin devamını takip etmek için kanala abone olabilirsiniz. Serinin devamında hangi karakterlerden bahsetmemizi istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.